Sinop'un Boyabat ilçesinde meydana gelen trafik kazasında dört kişi hayatını kaybetti, bir kişi ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre Sinop Boyabat yolu Üzümlü mevkisi Daranaz Tüneli yakınında sabah sıfır dokuz sıralarında meydana gelen kazada plakası öğrenilmeyen otomobil tıra çarptı. Seyir halinde bulunan tıra arkadan çarpan otomobilin içinde sıkışan dört kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise ağır yaralandı. Kaza yerine intikal eden sağlık ekipleri ağır yaralı Boyabat yetmiş beşinci Yıl Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.